Yapmıyoruz. Mutlu küçük kazalar yapıyoruz. Günün sözü. Okudum. Hemen dedim ki wow, güzel bir söz. Bunu hemen heybene ekle. Çünkü insan kaybetmez. Ya kazanır ya öğrenir. Asla kaybetmek yoktur. Çünkü bu sürecin sonunda yaptığın hatalar, mutlu küçük kazaların seni eğer öğrenirsen bir üst levele taşıyor ve mutlu olacağın yollara götürüyor. O yüzden hata yapmaktan korkma. Bunu insan ilişkilerinden şöyle örnek verebiliriz. Böyle sizin için çok önemli, olmazsa ölürüm, biterim dediğiniz insanlar bir gecede yabancılaşabilir. Bir yabancı bir gecede sizin için hayatın en önemli insanı olabilir. Bu süreç biraz can yakabilir. Anlamlandırmak biraz zorlanabilirsiniz. Mesela benim girdiğim boşanmaların, yani 15-20 yıllık evlilikler, belki de 30-40 yıllık evlilikler, anlaşmalı boşanması 5 dakikada karar yazılır ve biter o evlilik. Ya da yıllarca kavuşmadığın, tanımadığın, bilmediğin bir yabancı bir günde hayatının merkezine gelebilir. Yani hata yapmaktan korkmayın. <laughs> Yani her serüven, her süreç bazen bitebilir, bazen inişi çıkışı başka yolları açabilir. Önemli olan o süreçte ne kadar az canınızı yanarak, öğrenerek çıkabileceğiniz.